Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle konut piyasasını değerlendireceğiz. Güncel banka kredi faiz oranları ile mi konut almak mantıklıdır? Yoksa evim evim şirketleri dediğimiz faizsiz katılım finansman sistemleri ile mi ev almak mantıklı? Hep birlikte burada biraz fikir jimnastiği yapacağız. Geçen hafta bankalara baktınız mı? Akbank, Ziraat ve Halkbank gibi bankalar muslukları hafiften araladı ve ilk evim kredisi faizlerini yüzde iki virgül kırk dokuza indirdi. Diğer tarafta da faizsiz, peşinatsız diyen evim evim şirketleri sizleri bekliyor. Peki hangisi gerçekten sizi ev sahibi yapacak? Hangisi sizi enflasyon canavarına yem edecek? Bu videoda sadece rakamları değil, zamanın maliyetini de konuşacağız. Faiz ödemeyeyim derken evin fiyat artışına mı yakalanacaksınız? Yoksa yüksek faiz dediğiniz o borcu aslında enflasyona mı ödeteceksiniz? Birazdan yapacağımız üç milyonluk somut bir ev örneğiyle bankadan aldığınız tapuyla sistemde beklediğiniz kura arasındaki o uçurumu rakam rakam inceleyeceğiz. Eğer param erimesin, başımı sokacak bir evim olsun diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeden sakın imza atmayın. Çünkü yanlış bir karar sizin on yıllık birikiminize mal olabilir. Hazırsanız başlıyoruz. Evet dostlar, kimse kimseyi kandırmasın. Bugün cebinde peşinatı olmayan bir adam için konut almak artık hayalden de öte. Açık konuşalım, asgari ücretle çalışan ve hiçbir birikimi olmayan bir adam bugün gitsin altınını, gümüşünü biriktirmeye devam etsin. Biz burada cebinde belli bir peşinatı oluşturmuş ve ev almak için kredi çekme potansiyeli olan, maaş bordrosu düzgün, beyaz yakalı kardeşlerimize bakış açısı yaratma adına çekiyoruz bu videoyu. Önce şu kredi işini bir netleştirelim. B D D K'nın ikinci konut kısıtlaması halen masada. Eğer bir evin varsa ikinciyi alırken evin değerinin sadece yüzde yirmi iki buçuğuna kredi çekebiliyorsun. Yani üç milyonluk bir ev için cebinde en az iki milyon dört yüz bin T L nakitin olması gerekiyor. Arkadaşlar bu yatırım değil, bu zenginin zenginleşmesi bile değil. Bu resmen alma demek. Ama ilk evim kapsamındaysan işte orada bir pencere var. yüzde iki virgül kırk dokuz faiz oranı evet bir nefes. Ama orada da banka sana diyor ki evin ekspertiz değerinin yüzde kırkı ile yüzde ellisi kadar peşinatın var mı?
Bugün üç milyonluk en ucuz evde bile cebinde en az bir buçuk iki milyonun yoksa o kredi taksitinin altına girmeniz imkansız arkadaşlar. Şimdi banka hesabını yapalım. iki bin yirmi altı Şubat ayındayız. Diyelim ki üç milyonluk bir ev buldun. İlk evim kredisiyle bankaya gittin. Banka sana ne diyecek? Kardeşim en az yüzde kırk yüzde elli peşinatın olacak diyecek. Yani bir buçuk milyon nakiti masaya koyacaksın. Kalan bir buçuk milyon için de yüzde iki virgül kırk dokuz faizle yüz yirmi ay vadeye gireceksin. Peki aylık taksitin ne çıkıyor? Yaklaşık kırk bin T L. Şimdi hocam bu taksit çok yüksek değil mi diyorsunuzdur. Bakın dostlar, bu taksit sabittir. Bugün size elbette ağır gelebilir bu rakam. Ama Türkiye'de gerçek enflasyon yüzde kırk yüzde elli bandındayken iki yıl sonra senin şu an oturduğun eve ödediğin kira zaten kırk bin lirayı geçecek. Dolayısıyla krediyi çekersen zaten üçüncü yılda kredi taksidin ödediğin kiranın da altında kalmış olacak ve kredi borcun enflasyon sayesinde eriyip gidecek. Banka kredisi sana şu imkanı verir. Faiz ödersin ama malı bugünden alırsın ve gelecekteki fiyat artışlarından bugünden korunursun. Yani sen faiz ödeyerek aslında zamanı satın alıyorsun. Malı bugün üç milyona bağlıyorsun. Yarın o ev beş milyon olduğunda o iki milyonluk aradaki artış senin cebine kar kalıyor. Borcun ise malı sabit taksitle şimdiden kapatıp aldığın için enflasyon karşısında her geçen gün eriyip gidiyor. Peki bir de tersten düşünelim. Ev kredisi için bankaya gittin. Banka sana kardeşim peşinatın eksik veya limitin yetmiyor dedi ve kredi vermedi. Sen de kalktın gittin o evim evim şirketlerine. Faizsiz peşinatsız diyorlar ya, gel onun da matematiğini yapalım. Bu sistemlerde faiz yok ama organizasyon ücreti adı altında bir bedel var arkadaşlar. Genelde sistem bedelinin yüzde on ile yüzde on beşi kadarını peşin alırlar. Bu sistemde üç milyonluk ev için üç yüz üç yüz elli bin lirayı daha bismillah kapıdan girerken ödersin ve ayrılmak istediğinizde size tekrar iade edilmez. Yani üç milyonluk ev hayaliyle masaya oturduğunuzda aslında yaklaşık bir adet kuş grubu binek araç parasını sisteme sadece hizmet bedeli olarak ödersiniz. Bu işin maliyet kısmıdır. Ama asıl tehlike ise şurada, teslimat süresinde. Diyelim ki evim evim şirketlerine yazıldın ve kuraya girdin. Kredi de sana ta yirmi dört ay sonra çıktı. Faiz ödemiyorsun, çok güzel. Ama şu an oturduğun evde kiracısın ve kuraya yazıldığın ev sana yirmi dört ay boyunca çıkmayacağı için sen yirmi dört ay boyunca hem kendi ev kiranı ödemeye devam edeceksin hem de her ay evim evim taksitlerini ödeyeceksin.
Bugünkü kiran yirmi bin lira olsa yirmi dört ay sonunda dört yüz seksen bin T L kira çöpe gitti. Üstelik yirmi dört ay sonra o parayı aldığında bugün üç milyon olan o ev beş altı milyon olursa senin kuraya girerek aldığın üç milyonla o evin ancak banyosunu alabilirsin. Çünkü evim evim şirketleri dostlar size doğrudan daireyi vermez. Daire alabilmeniz için belli tutarda bir kredi verir. Eğer evim evim sistemine gireceksen ya çok yüksek peşinat verip teslimatı ilk beş altı aya çekeceksin ya da enflasyon seni sistemin içinde zamanla yutacak. Unutmayın, zaman enflasyonist ortamda paradan daha değerlidir. Bakın dostlar, Türkiye'de gayrimenkul piyasası bir tahterevallidir. Bir tarafta faiz vardır, diğer tarafta fiyat vardır. Faizler yüksekken ev fiyatları düşük olur. Faizler düştüğünde de bu sefer ev fiyatları yükselir. Şu an konut faizleri yüksek olduğu için konuta talep düşük. E bu ne demek? Alıcı pazarı var demek. Gidip mal sahibiyle kıran kırana pazarlık yapma vaktidir bu vakit. Adamın evi üç milyon T L mi? Gidip pazarlığını yap. Mal sahibine kardeşim piyasa ölü, bankalardan kredi almak zor. Al sana iki buçuk milyon nakit cash para, gel helalleşelim dersen o üç milyonluk evi en kötü iki altı yüz iki yedi yüze kapatma şansın olur. Ama şimdi almayıp faizlerin düşmesini beklersen yarın o faizler bir buçuğa veya bir yirmiye indiği gün faizler düştüğü için herkes konutlara yönelecek ve talep çoğalacağı için de o mal sahibi o ilanına güncelleme adı altında iki üç milyon lira fazladan ekleme yapacak. Sen faizden yüzde bir tasarruf edeceğim diye beklerken belki ana paradan iki üç milyon T L zarar edeceksin. Söyle bana hangisi daha büyük zarar? Unutmayın dostlar, akıllı adam malı piyasa yükselirken değil durgunken alır. İstanbul'un çeperlerinde Esenyurt, Bağcılar, Avcılar gibi yerlerde bugün inşaat maliyetinin altına dahi evler var. Müteahhit diyor ki kardeşim çimentoyu demiri ödeyemiyorum, al maliyetine satayım sana. İşte o evi alacaksınız. Peki şimdi biz araştırdık, bulduk, buluşturduk ve yüzde iki virgül kırk dokuz ile kredi çekip evi aldık. Bir yıl sonra da faizler bir buçuğa düştü. E şimdi biz bankadan kazık mı yemiş olduk? Hayır arkadaşlar. Türk bankacılık sisteminde yapılandırma diye bir şey var. Sen bugün evi üç milyona alırsın, tapunu cebine koyarsın. Bir sene sonra faizler düştü mü? Gidersin bankaya, kardeşim benim kredimi yeni faizden güncelle dersin. yüzde iki erken ödeme cezanı ödersin, taksitlerini düşürürsün. Ama evi almazsan faiz düştüğünde yapılandıracak bir kredin de olmaz, alabileceğin ucuz bir evin de olmaz. Anlıyor musun aradaki farkı? Önce malı bağla, sonra finansmanla oyna.
Banka kredisiyle malı hemen bağlayıp enflasyon sayesinde faizi bedavaya getirirken evim evim sistemine giren kardeşim ise ancak parası teslim edildiğinde malı bağlayabilir. Aradaki o bir iki yıllık fiyat artışı ise onun en büyük düşmanı olur. Kısacası dostlar, iki bin yirmi altı yılı bekleyenlerin değil, matematiği doğru kuranların yılı olacak. Peşinatın yüzde elli ve üzerindeyse hiç düşünme, bankadan yapıştır krediyi, malı bugünden bağla. Borcun enflasyon ile eriyip gidecektir zaten. Bankalar kredi vermiyorsa ve peşinatın azsa o zaman güvenilir B D D K denetimindeki evim evim şirketlerini araştır. Ama mutlaka teslimat süresini beş altı ayın altına çekecek kadar da peşinat denkleştir. Eğer cebinde evim evim sistemine girecek kadar bile peşinatın yoksa o zaman kardeşim sen önce fon alacaksın, altın alacaksın, gümüş biriktireceksin ve sıfırdan peşinat yaratmak için paranı mayalayacaksın. Ondan sonra ev almaya bakacaksın. Evet dostlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir bakış açısı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Sizlerin desteği bizim için çok önemli dostlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.
Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.